3724. Dürbününü yazı masasının çekmecesine koydu. O adamın bakışlarında bir şey vardı. Tüylerini ürperten bir aşinalık. Sağ tarafa kavislenen toprak yol şehir merkezindeki idam platformuna doğru uzanırdı. 10-15 adım aralıkla telefon ve radyo tellerini taşıyan, aynı zamanda geceleri yağ fenerlerinin asıldığı direkleri geçerdiniz. At arabalarının arkalarında kaldırdığı toz ve koku gözlerinizi yaşartırdı. Ve dar ağacının önüne geldiğinizde arkanızda bıraktığınız direklerin ne kadar güçsüz, acınası olduğunu öncesinde defalarca fark etmediyseniz bile tam o anda yüreğinize otururdu. Platformun üstünden gökyüzünü tehdit eden, ölüme mahkum edilenleri kınayan gövdesi ve aniden yere eğdiği, acıyla çarpılmış boynuyla kaba tahtadan bir ucube. Oysa geçip geldiğiniz direklerin aksine yanınızda uzanan çoğunluğu iki katlı evler de tahtadan yapılmıştı ve çatıların, yağmur oluklarının, kapı çerçevelerinin, pencere kapaklarının üstündeki doğa tasviri süslemeleriyle öyle kibarlardı ki, dikkat etmemiş olacaksınız ama aralarında soğuk elleriyle sizi yere bastıran, tasvirlerin yerini görkemli hayvanların, kartalların, aslanların, köpeklerin aldığı taş evler sıralanırdı. Dar ağacının bedeni diğer evlerdense ruhu kesinlikle bunlardan geliyordu. Uzaktan kuş sesleri duyuluyordu. Bülbül, buraya ait olmayan, dalgınlığını tamamlayan, kafese kapatılmış bir ses. Çalışma masasının üzerine pencereye doğru abandı. Artık ezberlediği bu hac yolculuğuna ihtiyacı yoktu. Evinden olanları az buçuk seçebiliyordu ve zaten görmeye katlanabileceğini görmüştü. Adamın boynuna ilmeği çoktan geçirmişlerdi. 30'lu yaşlarının başında gösteriyordu. Teni güneşten sertleşmişti. Çatlaklar gözlerinin yanından elmacık kemiklerine uzanıyordu. Saçı ve sakalı uzun, mat, siyahtı. Neredeyse kimse izlemiyordu. Sadece tek tük aralarına mesafe koymuş ilgisiz kişiler.
Radyo her zamanki gibi celladın konuşmasını canlı olarak yayınlıyordu. Böylece günahlarımızdan arınmış olacağız. Doğaya küfür eden tüm bu ucubeler, düzensizlikler. Bir kişiyi kurtarmak için ölen onlarca insan. Attıkları çığlıklar bilinçaltının derinliklerinde hafifçe kıvrandı. İdamların başladığı o gün. Erken saatlerde ortaya çıkıveren genci tanımıyorlardı. İnsanlara garip sorular sormuş ve kısa süre sonra ortadan kaybolmuştu. Öğlen vakti kucağındaki paketle geri dönmüştü. Toplumumuz için büyük tehdit teşkil etmektedirler. Şüphesiz bundan birkaç yıl sonra yapacağı hareketleriyle sadece öldüreceği insanların değil, toplumun çöküşü... Dar ağacını hiç değiştirmediler. Yoksa bu da hafızasındaki bulanıklığın çarpıttığı anılardan mıydı? Hatırlamaya her çalıştığında başı ağrıyordu. Gece üzülmüş ve apar topar alınan karar karşısında dehşete düşmüştü. Diğerlerinin arasına karışmak, sesini çıkarmak, hiç değilse bunların neden olduğunu öğrenmek istemişti. Toplumun iyiliğini gözetmek zorundayız. Bunu yapabilecek gücümüz kalmış olduğu için şükretmeliyiz. Omzundaki bu göv... Vazgeçmişti. Korkmuştu. Ellerini titreten ilkel dürtüden değil, uzun zamandır üzerinde çalıştığı romanının bittiğini görememe ihtimalinden. Ertesi gün demişti. Ertesi gün orada olacağım. Odanın büyük bölümünü işgal eden radyoyu kapattı. İnsan boyu ve genişliğinde, üzerindeki kontrol düğmeleri dışında cilalı ahşaptandı. Güzel olsa da pili hızlı tüketiyordu. Yenisini almak gerekecekti. Banyoya gitti. Evin her yerinde az eşya bulundurmayı severdi. İçi temiz su dolu kova, küvet olarak kullandığı büyük varil ve ayna. Şehirdeki diğerleri gibi hafif esmer tenli, kahverengiye çalan koyu saçlı ve gözlüydü. Onların aksine gözlerin içinde hala heyecan ateşi yanıyordu. Saçları bile daha canlıydı sanki. Ve ne kısa, ne uzun, ne yakışıklı ne çirkin. Olması gereken neyse o. Yüzünü yıkadı, gülümseyip çalışma odasına geri döndü. Yeniden kağıtlarının karşısına geçti. Romanını nihayet bitiriyordu. Son cümlelerini yazdı. Her şeye geç kalmasına değmişti. 9386.
Dürbününü pencerenin iç denizliğine, yaslandığı yerin kenarına bıraktı. O adamın bakışlarında açıklayamadığı bir şey vardı. Tüylerini ürperten bir aşinalık. Adamın boynuna ilmeği çoktan geçirmişlerdi. Orta yaşlarındaydı. Beyazlaşmaya, griye dönmeye yeni yeni başlamış saçı ve sakalı. Rengi atmış kıyafetleriyle oldukça hırpaniydi. Kimdi o? Tanıyordu sanki. Mutlaka yakından bakmalıydı. Felaketin eşiğinden döndüğümüz gün üzerinden uzun zaman geçmedi. Unutmayın! Unutmanız... Radyoyu kapattı. Pili hızlı bitiyordu. Ne zaman değiştirmişti? Baş ağrısı geri geliyordu. Merdivenlerden indi. En az 4 basamağı gıcırdamıştı. Yenilenmelerinin zamanı geliyordu. Temizlenmelerinin de. Parmak kalınlığında toz. Eski ve yeni ayak izleri üst üste binmişti. Kulaklarındaki ince çınlama, ensesindeki ter, içinden yükselip göğsünü titreten, dengesini bozup neredeyse düşercesine aşağı inmesine neden olan panik. Holü geçerken diğer odalara kısaca göz attı. Hepsinin durumu aynıydı. Onu asıl şaşırtansa yatak odası oldu. Her gün uyuduğu yatağın, yanındaki bazanın kirli çamaşır sepetinin ve etajerin üzeri. Nasıl fark etmemişti tüm bunları? Peki elbiselerin böyle eskidiğini, dokunduğu elinde kalıyor veya kapalı kalmış kokusu yüzünden midesini bulandırıyordu. Eline geçen paçavraları apar topar giydi. Dokuması incelmiş, bol beyaz keten gömleği, rengi griye yaklaşmış pantolonu, önceden belki siyah, her tarafı çatlamış ve dikişler atmış uzun deri çizmesi. Neler oluyor, neler oluyor, neler oluyor? Sokağa çıktı ve hava soluk borusunu temizlerken gözleri yaşardı. Hayır, kendimi kaptırmış olmalıyım. Kesin zamanın ucunu kaçırdım. Ev dün böyle değildi. Hayır, hayır, hayır. Bulanık görüyordu ama hiç değilse burası normaldi. İdam platformu şehir merkezindeydi. Oraya koştu. Buranın o eğlenceli panayır havasından eser kalmamıştı elbette. Kahveye girip çıkanlar, yan sokaktaki pazara gidip gelenler. Kimsenin olup bitenlere ilgisi yoktu. Dükkanların yarısı kapalıydı zaten. İnsanların burada oyalanmak için gittikçe daha az sebebi oluyordu. Beklediğimiz kurtuluşumuz! Cellat tam karşısında durduğunu görünce sustu. Herkes merakla onlara döndü.
Ve işte o anda dar ağacındaki adamın bağırmasıyla celladın koşup kolu çekmesi ve zemindeki kapağı açması, infazı tamamlaması bir oldu. Konrul onu! Çığlıkları ancak onu eve, yatağına taşıdıklarında biraz dindi. Sayıklamaya devam ediyordu. Romanım, romanım, romanım. Sakinleşmesi için yukarıdan kağıtlarını ve kalemini getirdiler. Son cümlesini yazdı. Yarını göremeyecekti. 14.796. Masanın üzerinde koyduğu yerde durmayan, yuvarlanan ve düşüp merceği kırılan dürbünü fark etmedi. O adamın bakışlarında açıklayamadığı bir şey vardı. Tüylerini ürperten bir aşinalık. Ve yine aynı gün, diğerlerinin aynı. İnsanlar bile gün geçtikçe birbirine benziyordu. Adamın boynuna ilmeği çoktan geçirmişlerdi. Saçı ve sakalı beyaz ama gösterdiği yaşa rağmen hala gürdü. Istırap çekmenin, büyük yük taşımanın bezginliği her yerinden hissediliyordu. İçlerine inmemiz gerek. Bu insan müsveddeleri toplumumuz için büyük tehdit. Evet. Evet, evet. Bu adam da kimsenin anlamadığı haltlar yemek üzereydi. Rahatı kaçanlar olacaktı. Belki ölenler. Adamı gerçekten tanıyor olabilir miydi? Kendini aşırı zorlamıştı. Radyoyu kapatıp banyoya gitti. Yeni pili ne zaman takmıştı? Aynada kendine baktı. Geceleri uyuyup uyumadığını bile bilmiyordu. Gözleri iyice yuvalarına kaçmış. Etrafı kararırken akları sararmış. Zayıf ve soluk. Yüzünün üstüne bırakılıp unutulmuş çöplerden farksızdı. Saçlarını düzeltmeye çalıştı. Her hareketiyle onlarca saç teli kopunca vazgeçti. Renkleri solmuştu. Şehirde yiyecek kalmamıştı. Her gün stoklar azalıyordu. Tarlalardaki olgunlaşmamış meyve sebzelere düşmüşlerdi. Tüccarlar niye gelmiyordu ki? Diğer şehirlerde de durum kötü müydü? Kafasından aşağı su döküp geri döndü. Kağıtlarını önüne çekti. Romanını bitirmeliydi. Açlıktan ölmeden veya idam edilen sonraki kişi olmadan. Son cümlelerini yazdı. Dünya yine ölürken ve her şey baştan başlarken gidebileceği bir yer kalmamıştı. Eski çağların roketlerini düşündü. Gerçekten başka gezegenler var mıydı? O zamanlarda yaşasaydı güneşe giderdi. Şimdi hareket etmek için duracaktı. Sonraki güne kadar.
20.251. Dürbününü kapıdan çıkarken tuvalet kovasının içine attı. Yine bir idam. Saçları dökülüyordu. Alnının iki yanı geriye doğru açılmış, sakallarıyla birleşip yekpare olan tellerin arasından kafa derisi seçilebiliyordu. Ne ilgi çekici. Bıraksalar kendi ölecekti zaten. Pazara gidip ne bulabileceğini bakmayı tercih ederdi. İnsanlar ayağını sürüyerek yürüyordu. Celladın konuşması dışında çıt çıkaran yoktu. Ne kuş ötüşü veya köpek havlaması ne çocuk gülüşmeleri. Konuşanları görebiliyordu, duyamıyordu. Fısıltıdan fazlasını çıkaracak istekleri yoktu. Cehennem böyleleriyle dolu olduğundan şüphesi olan var mı aranızda? Onları tekrar layık oldukları yere göndereceğiz. Bunun için... Evet, evet. Elma kaça? Pazarcı taburesinden kalkıp tezgaha geldi. O da aynıydı. Farklı bedende aynı sefalet. Hangisi? Fazla ham olmayanlardan. Tanesi 600 lira. Yarım ver, şundan da. Lafını tamamlayamadı. Biri bağırıyordu. Genç, 17'sinde bile göstermeyen biri. Yüzü etli, hareketleri canlı. Kıyafetleri yine ancak kendisine büyük gelmiş ve epey hırpalanmıştı. Hele o paltosu. İçi pamukla dolu olmalıydı. Kocamandı. Ya idam ne demek abi, manyak mısınız lan siz? Kaçıncı yüzyıldasınız ha? Küfrünün ortasında ağzını kapattılar. Koluna girmiş kahveye geri sokuyorlardı. Tezgahtara kim bu diye sordu. Birinin torunuymuş öyle diyor. Daha önce duyduysam ne olayım? Meczup herhalde, dedi tezgahtar. İsmi neymiş dedesinin? Hakan mı, Hasan mı, öyle bir şey. Ekmekten çeyrek dilim, deri parçasını da ver. Çorbalık değil mi? Evet, çorbalık. Hakan, şu saçma romanını bitirmek için evine döndü. Artık tozlar ayak bileğine geliyordu. Umursamadı. Son cümlelerini yazdı. Kağıt tomarını masanın yanından tertemiz yere bıraktı. 25.803. Dürbünüyle ensesini kaşıdı. O adamın gözlerinde küçük cinler vardı. Neşeyle hoplayıp zıpladıklarını ta buradan seçebiliyordu. Tatlılığa bak.
Boynundaki ilmekle gözlerin içine bakan, hiç korkmayan ama bıkkın, ölümün bile hayatında olup bitenleri değiştirmeyeceğini kabullenmiş bir adam duruşuna sahipti. Çok yaşlı, kafasında tel tel beyaz saçları, göbeğine uzanan sakallarıyla kurumuş bir ceset. Omuzları çökmek üzereydi. Kamburunun ağırlığıyla ipi geriyordu. Dürümü tekrar gözüne kaldırdı. Dürüm. <laughs> Evet, evet. Radyoda cellat konuşuyordu. Kendinizde değişiklik hissederseniz yakınınızdaki güvenlik güçleriyle Ah, kendisine şöyle baktı. Yok, aynı ben ya. Sahneye tam bir gösteri, gösteri doğru koşan adamı gördü. Üzerindeki puf puf paltosuyla orta yaşlarında. Masanın üzerine fırladı. Dizlerinin üstüne çöküp içindeki safrayı pencereden dışarıya kustu. Eliyle ağzını silerken derisinin yapışarak etinden ayrıldığını hissedebiliyor ve o bant sökülürken çıkana benzeyen ses duyabiliyordu. Cellat konuşmayı bırakmıştı. Ne oldu? Ne oldu? Yaşlı adamı asmışlardı. Şimdi dik duruyordu. Yükü hafiflemişti ama huzurlu olduğunu söyleyemezdiniz. Diğer adam onları umursamadı. Yere eğilip mikrofonun kablosunu tuttu ve ayaklığını devirerek kendisine çekti. Tabutun kapağını kaldırdığında yerin altına döne döne ilerleyen o kuyuyu... Tamam, tamam. Adamın şakağına inen ilk sopadan çıkan ses odayı doldurdu. Sonra sessizlik ve ölüm. Ah, ah. Hemen bağdaş kurup kaldığı sayfayı buldu. Ne ilham, ne ilham! Son cümlelerini yazıp romanını bitirdi. 34.125. Dürbününü öylece dışarıya bırakıverdi. Derisi kemiklerine yapışmış, kaşına kadar her tüyü dökülmüş bir ihtiyarı asıyorlardı. Açıktaki tüm bedeni yaşlılık lekeleriyle doluydu. Bembeyaz sakalı uzun ve temizdi. Dönecek, ipin ucunda, sağa sola. Tahta pencereleri kapadı ve <laughs> fenerin fitilini <laughs> yaktı. Duvardaki gölgeleri beğenmedi ama söndürdü. Püf püf püf. <laughs> Tekrar yaktı. Yine istediği gibi olmasa da iş görürdü. Radyonun sesini açtı. Evet, evet açtım. Tiz ve kalın, tanıdık ve yabancı. Burnu kanadı. Hiçbir şeyin sonu yoktur. Sonu olan hiçbir şey bitmiş değildir. Ve biten hiçbir şeyin sonu yoktur. Sonu olan hiçbir şey... Yüzüne döktüğü suyu alttaki tasla toplayıp içtikten sonra... <laughs> Hazırım, evet hazırım. Romanımı bitirelim. Bundan iyisi olamaz. Olamaz. <laughs> Masasına dönüp kağıtlarını önüne çekti. Son cümleler ve sonrasında "Özgürüm, özgürüm." Radyo yayınına başka yabancı bir karıştı. Öyle bağırıyordu ki duvarlar titriyordu. Çok yaşlıydı. Çok. Geldiğimden beri her gün asmayın artık şu adamı, görmüyor mu? Sonra celladın sesi duyuldu. Cılız, uzaktan. Bunu da hazırlayın. Evet, evet. Ne olacak? Beni de her gün asına.